Son zamanlarda kripto paraya ilginin artmasıyla birlikte yeni kullanıcıların da işlem yapabilecekleri platformlara olan ilgisi arttı. Bugün sizlerle btcturk Pro'nun kullanım rehberini yapacağız. Öncelikle video gerçekten kolay, basit, kafanızda soru işaretlerinin olmayacağı kısa bir video olacak. Çok kısa ve kolay bir şekilde nasıl üye olabileceğinizi, nasıl TL yatırıp çekebileceğinizi, nasıl kripto para yatırıp çekileceğini anlatacağım. Öncelikle size bunların hepsini mobilden anlatacağım. Çünkü arkadaşlar özellikle alım satım işlemi yapan arkadaşlar için bu çok kolay olacak. Telefon herkesin elinin altında ama bilgisayara ulaşmak o kadar kolay olmuyor. Hem mobil elinizin altında olduğu için çok rahat bir şekilde alım satım yapabileceksiniz. Hem de ufak da olsa zararlardan kaçınmış olacaksınız. Öncelikle insanların işlem yapacağı platforma güveninin olması lazım. Türkiye'de ilk, dünyada dördüncü Bitcoin ve kripto para alım satım platformu arkadaşlar. Kadın ve erkek futbol milli takımlarına ana sponsor olduğundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar ve böylece dünyada bir ilki gerçekleştiriyor. Şu tarafını da çok sevdim. Yeni Malatya Spor isim ve forma sponsorluğuyla yine dünyada bir ilki başarmış btcturk Pro. Bu gerçekten benim için bir farklı güzel oldu çünkü ben de Malatyalıyım ve Malatya Spor'a bir ilgim var. Öncelikle btcturk Pro'ya nasıl üye olunur? Bunun hakkında size çok kısa ve anlaşılır bir şekilde bilgi vereceğim. App Store'dan btcturk Pro'yu indiriyoruz arkadaşlar, uygulamasını. Yeni üyelik oluşturun. Yeni üyeliğe tıklıyoruz. Girdiğimizde burada ben sizinle birlikte bunların hepsini aynı şekilde yapıyorum. Üyelik bilgilerinizi girin diyor. E-postamızı, şifremizi giriyoruz. Şifremizi tekrar giriyoruz. Bu uygulamaya giriş çıkışımızda bizden istenecek bilgiler. Doldurduktan sonra kişisel bilgilerimizi istiyor. İsim ve soy ismimizi istiyor. TC kimliğimizi istiyor. Burada şöyle bir kafada soru işareti olabilir. Neden veriyoruz? Nasıl olacak? Arkadaşlar bu uygulamanın farklı tarafı da gerçekten güvenliği çok güzel bir şekilde önemli. Gerçekten güvenliğe önem verilmesi hem girişte hem çıkışta hem para yatırımda hem para çekiminde falan zaten göreceksiniz birazdan. Güvenliğe çok önem veriyor. E-posta yönlendiriyor. Numaradan SMS alıyor. Yani aslında burada her şey güvenlik için ve illegal bir iş yapmamayı kendi taraflarında da daha netleştirmek istiyorlar. O yüzden güvenlik önemli. Ben verdim, kayıt oldum. Güvenebilirsiniz. TC'mizi girdik, doğum tarihimizi girdikten sonra sözleşmeleri kabul edip üyeliğimi başlatıyorum ve ondan sonra beni e-posta yönlendirecek arkadaşlar. E-postaya SMS geliyor. Aynı şekilde uygulamamıza girmiş bulunuyoruz. Evet, şimdi de nasıl TL yatırılır ve çekilir onu gösteriyorum. Alt tarafta yatır ve çek ikonuna tıklıyoruz. Ondan sonra zaten kolay bir arayüzü var arkadaşlar. Yatırmak için sol üstte yatır, çekmek için sağ üstte çek butonu var. Oraya tıklıyoruz.
Ben yatıra tıklayacağım ve banka transferine tıklıyorum arkadaşlar. Burada devam et dedikten sonra evet, gördüğünüz bankalar var. Burada herhangi bir bankayı seçerek yatırma işlemini yapabilirsiniz. Diyelim bu bankalardan herhangi biriyle çalışmıyorsunuz. Diğer bankalardan herhangi biriyle yine EFT saatleri içinde gönül rahatlığıyla yatırma çekme işlemini yapabilirsiniz. Çekmek için de yine Dynamic yatır ve çek kısmından sağ tarafa çeke geliyorum. Ve burada banka transferinden çekeceğim, göndereceğim hesabın bilgilerini girmem gerek. Ve buradan sağ üstte artı işareti var. Buraya tıkladığımda kendi banka hesabımı gireceğim. Altta tutarına giriyorum ve çekme isteği göndere bastığımda paramı çekmiş oluyorum. Şunu söylemem gerek arkadaşlar. Zaten alttaki bilgileri okumanız lazım. Altta bilgilendirme var. Bunu okumadan göndermemenizi tavsiye ederim. Bu uygulamaya girdiğiniz isimle kendi adınıza olan hesaptan para transferi yaparsanız bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ve şöyle bir ekstrası da var arkadaşlar. Alt tarafa mesela şurada tutar kısmına ben örnek veriyorum 500.000 TL çekeceğim. Ve altta gördüğünüz gibi işlem ücreti olarak 0 TL gösteriyor. Yani herhangi bir işlem ücreti almıyor. Burada sizden işlem ücreti kesmemesi sizin için emin olun daha iyi. Şimdi sırada nasıl kripto para çekilir veya yatırılır onu göstereceğim. Yatır işlemini ilk göstereceğim. Buradan şu an çok gündemde olan ve gerçekten aşırı kendinden bahsettiren Bitcoin'i seçiyorum. Buraya girdiğinizde ağ seçimi olarak Bitcoin, BTC ve LBTC seçimini yapabiliyoruz arkadaşlar. BTC'yi seçiyorum. Aşağı tarafta da Bitcoin yatırmak için kullanabileceğiniz adresleri görüyoruz. Burada da kopyala butonuna basarak kopyalayabiliyoruz. Yine ekstra olarak yan taraftan QR koduyla da işlem yapabiliyoruz arkadaşlar. Alttaki ufak da olsa bilgilendirmeyi okuyun, bilginiz olsun. Zaten bir kere okuduğunuzda emin olun bir dahakine geri dönmeyeceksiniz. Çekme işlemi de aynı şekilde arkadaşlar. Buradan çeke giriyoruz. Burada yine ben BTC'mi seçiyorum. Burada yine yukarıdan ağ seçimini yapabiliyoruz. BTC veya LBTC seçimini görüyorsunuz. Alt tarafta da çekme adresinizi girmeniz gerekiyor. Çekme adresiniz yoksa sağ taraftan artı işaretiyle kayıt adını ve adresini girerek yeni bir çekme adresi tanımlayabilirsiniz. Adresi girdikten sonra alt tarafa miktarınızı yazıyorsunuz ve çekme isteği gönder bastığınızda çekme isteğiniz gerçekleşiyor. Bu kadar da kolay arkadaşlar. Arayüz gerçekten kolay. Zorluk yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ki zorluk yaşayacağınız zaman da 7/24 canlı uzman ekibi bulunmakta. Oraya herhangi bir sıkıntınızı danıştığınız an direkt size dönüyorlar. Ki sıkıntı yaşamayacaksınız eminim. Yaşadığınız zaman da oraya danışarak hemen sorunuza çözüm bulabilirsiniz. Şunu da söylemem gerekiyor. Kripto para çekebilmeniz için iki faktörlü kimlik doğrulaması gerekiyor. Başta da söylemiştim. Bunun nedeni tamamen güvenlik arkadaşlar. Ben yaptım. Bir sıkıntı olmayacaktır. Çok kolay bir şekilde fotoğrafını, kimliğinizin önünün fotoğrafını ve kimliğinizin arkasının fotoğrafını çekiyorsunuz. Bir de önden şöyle bir selfie veriyorsunuz. Benimki yaklaşık 10 dakikada doğrulandı arkadaşlar. Hemen doğrulanıyor. Bir sıkıntı yok eğer yanlış bilgi vermezseniz. Bundan sonrası tamamen sizin şansınıza ve Stratejinize kaldı arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa da alt tarafa yorum kısmına bekliyorum. Videoyu beğenirseniz de benim için gerçekten güzel olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.